Ne güzel.
Hadi arkadaşlar ya.
Biz de alırsak ceza veriyoruz.
Siz nane yemediniz mi? <laughs>
Of.
Ya biz alırsak bak kendi hediye almadı hiç sevinmiyor. Takım arkadaşı yense bile sevinmiyor. Görüyorsun değil mi?
Evet evet.
Düşmeyiz birbirimize, hiç
Evet.
Bak.
uğraşma.
Ya birbirinize düşeceğiniz bir şey yok ki. Gene ortada her şey zaten.
Benim için hiç umurumda değil.
Biz siz miyiz ikiniz birbirinizi şey yapıyorsunuz?
Biz kazanalım yeter.
Bak bak sinirlendi bak nasıl sinirleniyor bak. Dur şimdi.
Bak sen öyle bir arkadaşlık seviyesinde değil şu an zaten olay. Ben takım olarak söyledim.
He?
Tamam, kazanalım yeter işte.
Evet.
Ulan ya bak bak.
Ne ya? Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Ha Ferdi. İlk aklına gelen Ferdi.
Batuhan teşekkür.
İlk aklına gelen fıkrayı anlat. Katı açılana kadar çabuk.
Bir varmış. Bir varmış bir yokmuş. Temelin biri bir gün denize girmiş.
Teşekkür ederim.
Ne olmuş?
Ondan denize girmiş.
Tamam.
Denize girdikten sonra oraya işemiş.
He.
İşedikten sonra adamın biri gitmiş oraya.
Evet.
Bu kadar.
Oğlum bu nasıl anlatma şekli adresleri gibi? Anlatsana hızlı hızlı lan.
Ya ben bilmiyorum fıkra mıkra abi ne bileyim ya.
Bu adam gibi fıkra anlat dedim sana.
Gökçe bayıldı.
<laughs> Bilmiyorum ben fıkradan mıkradan anlamam.
Ya Ferdi bir tane bir şeyi iyi yapman lazım.
Dur.
Ne olursun artık ya. Bir tanesi olmalı artık. Ne olur oğlum ya. Hadi oğlum ne olur.
Bu niye gülüyor abi?
Hadi.
Bu niye gülüyor ya?
Bu karılar vardı. Sude Bude vardı. Bunlar nerede?
Ben bilmiyorum nereye gitti bunlar ya?
Çift tıklıyoruz. Herkes çift tıklıyor.
Onur Sermik ailesi belli ki baş başayız arkadaşlar. İki katı açalım baş başayız. Son P K. Son P K. Eldiven varsa atalım. Belli ki baş başayız. Buyurun. Baş başayız. Baş başayız. Buyurun. İki katı mı? Üç katı mı? Buyurun. Tıklayın, tıklayın, tıklayın. elli saniye buyurun. Allah sonumuzu hayretsin. Eldiven var mı? Eldiven var mı? Oğlum bir tane havai fişeğe ihtiyacımız var. otuz beş saniye. Hadi Delibal. Sezgin. Ulan burada bu kadar kişi şunu açamıyorsak ölelim ya. Oh Delibal senin Allah'ına kurban. Vallahi bize giriyordu az kalsın. Hadi iki katı. İki kat arkadaşlar. Şimdi başlıyor. Eldiven, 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 eldiven. Şimdi. Eldiven. İki katı. Şimdi eldiven iki katı. Şimdi. Bas M G bas. Bas acıma bas. Bas acıma. Bas acıma. Melek Hanım. <laughs> Bas acıma. Bas acıma. Bas iki katı eldiven bas. İşte. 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 Bas. Bas. Bas.
Sizin Allah'ınıza kurban be. Ulan biz finallerin takımıyız, finallerin. Orada büyük rakip var ha. Melek Hanım. Melek B N G, M C, Emre, Delibal, Görünmez, Musti teşekkür ederim. Orada biri var. Orada biri var. Orada biri var. Bizi gelecek. Eldiven varsa atın. Oğlum kim atıyor lan buna bu kadar? Oğlum hadi eldiven varsa atın. Eldiven varsa atın. Eldiven varsa atın. Eldiven varsa atın. Allah kahretsin, o aldı eldiveni. Tokmaklayın bari şurayı, tokmaklayın. Allah kahretsin, boku yedik lan. Oğlum tıklayın tıklayın. Orası altmış olur. altmış olur orası. Vallahi orası altmış olur. elli altı oldu bak, dedim size altmış olur. Ben öleceğim günü bile biliyorum oğlum. Hadi lan son on saniye lan. Son on saniye. Son on saniye. Süre müre atın bari. Süre müre atın. Son beş. Son dört. Son üç.
Üryan geldim yine, üryan giderim. Ölmemeye de fermanım var. Azrail gelmiş de can.